Merhaba arkadaşlar, bugün Mavi Kurtlar adlı kitabın özetini çıkaracağım. Ee, şimdi bu kitabın önceki serileri de varmış fakat benim haberim yoktu, o yüzden ben direkt bunu aldım. Fakat hani diğer bölümlerle al- alakası yok, o yüzden özetini çıkarabilirim. Şimdi e, Pelle ile Prof adında iki tane arkadaş var. <coughs> İşte bunların zamanında da e, e, şimdi Pelle'nin babasının durumu çok iyi değil. Fakat babası şey diyor işte ben yakında bir sergi açacağım ve artık işte durumumuz iyi olacak falan. Babası e, sergiyi açıyor da ve durumlar böyle bayağı iyileşiyor. Fakat böyle e, aileden artık uzaklaşmaya başlıyor o sergiyi açtıktan sonra. O sıralarda da işte o zamanlarda Prof'un teyzesi yani Edith teyzeye sokakta birkaç kez böyle yumruklayıp yere düşürüyor ve e, ceketin arkasına böyle mavi bir çarpı atıyor. Bu onların imzası, mavi kurtların imzası. Daha sonra daha sonrasında işte bu olayı bayağı bir araştırıyorlar falan ve öğreniyorlar ki işte bu mavi kurtlar e, Hayvanları Koruma Derneği'nden işte e, bir örgüt. E, hani çünkü o, o Edith teyzenin şeyi kürktendi ya, yani hayvanları öldürerek yapıyorlardı. Böyle tüm hayvan şeylerini böyle kullanılamayacak hale getiriyorlar. O zamanlar da işte e, Pelle'nin babasının e, onun adı da şeydi galiba. Ha, Rolf. Ben ona Rolf diyeyim. Rolf'un bir tane e, şeyi var. Tablosu var Mavi Kurtlar diye. Daha bu örgüt çıkmadan, ortaya çıkmadan önce bir tane sarışın bir kız e, Pelle ile Profil ilk, ilk açılışta o, o babasının sergilerine bakmaya geldiklerinde o kız böyle o tabloya böyle değişik bir şekilde bakıyor ve bayağı bir odaklanıyordu. Ondan sonrasında önemsemediler. E, fakat işte e, o tablolar aynı adda olunca böyle biraz garipsediler. Olayları biraz çözünce an- anladılar ki işte ba- babaları hani onların ailesinde çoğu zaman böyle durumlar oluyormuş. Ama bu sefer böyle daha farklı. Daha sonrasında ama bu daha ciddileşiyor yani. Ee, sürekli ba- Rolf yani Pelle'nin babası o kadınla artık zaman geçirmeye falan başlıyor. Ve e, bir gün hiç haber vermeden, yani haber vererek şey diyor. Biraz zamana ihtiyacım var deyip evden direkt kaçıyor. Ee, ondan sonra bir sürü olay yaşanıyor ve işte onların adresi bulunuyor, şey bulunuyor. Daha sonrasında öğren öğreniyor ki şu mavi kurtlar şeyi e, örgütü onların babaları da içinde, o ka- kadın da içinde. Daha sonrasında işte babalarını buluyorlar. Oslo'dan e, babalarının adresini bulmuşlar diye Kopenhag'da olduklarını öğreniyorlar ve onlar da zaten Oslo'da büyük bir yolculuğa çıkıyorlar ve onları tekrardan buluyorlar, konuşuyorlar filan. Orada babaları tüm sırrı açıklıyor. Yani aslında o, o kadın babasının kaçtığı kadın değilmiş, şeymiş. Onların kız kardeşiymiş. İşte bu olaylar büyük daha, daha çünkü Pelle'nin annesinin e, annesinden önce Rolf'un başka bir eşi daha varmış. İşte onun ablası olduğu öğreniliyor. E, daha sonrasında işte avukatla falan bu örgüt olayları da çözülüyor. İşte bu, bu kitap da böyle bitiyor. Diğer kitabın, bu kitabın devamı da var, altıncı bölümü. Onu da özetini çıkaracağım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.